Bang bang bang. Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Hepinizin Ramazan bayramını kutluyorum ve nice güzel bayramlar diliyorum. Rainbow serimize başlıyoruz arkadaşlar. Şu an ekipte bakır, bronz, zümrüt, platinyum ne ararsan var ama şu an bronz. Bronz günlükleri adında güzel bir seri yapacağız. Ufaktan bu videoyla başlayalım. Daha sonra daha güzel videolar gelecek. Haydi başlayalım.
Avustralya çölleri ban ya. Orada oynadık yeterince. Sahil falan gelsin bari. Banka da gelmez inşallah.
Sen çok şey istiyorsun. Oregon gelsin, şovumu yapayım artık, video çıksın.
Banka geldi hissettim.
Oregon.
Oregon.
Oo, bir şey diyeyim mi?
Oo, bir de savunuyoruz.
Sonra da saldırıp MVP oluyorsun.
Aynen öyle. İzleyin beni baba, seyret.
Ve Fuse dansıyla kapatıyoruz videoyu.
Seyret baba, seyret.
Yoruyorsunuz.
Seviyoruz. Ha kocuk. Alamayacağım büyük ihtimalle ya artık. Düşsem de olur mu?
Aktarım pompalı varsa şurada noktaya bir tane atış yapar mısın?
Bir dakika. Nereye istiyorsun?
Bak şu 4 numara aynen yeterli.
İyi mi?
Yeterli abi.
Arkadan mı geliyorlar?
Biri benim zehre takıldı. Balkondan girmiş olabilirler.
Evet, arkadan geldiler böyle. Mevrik bir yeri deliyor.
Buraya buraya.
Evet.
Bomba düştü.
Mevri'yi aldım ama beni başkası aldı. Nereden geldi lan?
Arkadan şuradan.
Aa, Recon'un deldiği yerden gelmiş lavuk.
Adam rastgele tarayarak beni vurdu. <laughs>
Bomba düştü.
Çok iyi.
Harbi niye ölmedi o?
O elindeki silah çünkü boncuk sıkıyor.
Ya ne alsak buraya ya?
Bodrum.
Mutfak mı çamaşır odası mı?
Net Bodrum alıyoruz ya. Net net.
Bodrum'u o zaman ben mute'u çektim.
Ben de.
Ben çektim mute. <laughs> Ben de Twitch'e nasıl vurdum biliyor musun? Drone'la gezerken. <laughs> Aynı şey mal Fatih ölü şu an.
<laughs> Ya da az önce Ömer'in öldüğü gibi mi diyelim.
Ömer nasıl öldü?
Ömer drone'dayken öldü. <laughs> Twitch drone'dayken.
Kardeşim drone'u git biraz farklı bir yerde at ya.
Kullanmıyorum ama.
Saklanman gerekiyor. Drone atarken gerçekten saklanman gerekiyor. Ben hep öyle yapıyorum mesela.
Ya da Claymore'un olması gerekiyor.
Eskiden yapmıyordum, hayatım kaydı.
Ya gidin gidin ya şuradan mal alacağız. Bir saattir alamadık sizin yüzünüzden ya.
Efendim. Hayırdır lan, ne oldu?
Sana sövüyorduk ya, bir şey yok.
Niye?
Fatih'in hayat enerjisi yok oğlum. Her geldiğinde bak.
Bunu kapatsana Oğuz yukarıdaysa.
Hala r6 mı oynuyorsunuz ya?
Ben bu çocuğun bir şeyleri var ya. Bu çocuğun sorunu falan var. Neyin var oğlum? Paylaş lan.
Bakmıyor.
Ateşten mi tatlım?
Söyle oğlum, neyin var lan?
Ömer çekilin. Hızlı
Ece dikkat et.
Burayı aç.
İki kişiler burada.
Geldi geldi. Böyle bir ya böyle bir
Orada.
Rejo başka biri var mı orada?
Var.
Tamam Rejo ile biz şu kapıyı tutuyoruz, arkalara bakın.
Sen orayı şeye tak o.
Ben bakıyorum.
Aldı. Ah yes.
Sü.
Ben bu bölümde MVP olacağım ya izleyin. Aa, saldırıp olacağız bir de. Oğlum. Bak.
Geldi. Fuse effect.
Oğuz kill almayın amına.
<laughs>
Nereye tutuyoruz?
Kazanmayalım ama. <laughs>
Hayır kazanın ama şey ben abi burada gel.
Sen yaralayıp bırakın.
Rock'u ben alayım mı lan? Gelin gocuk alın. Bol bol alın, puan yaz. Ha, mute alan yok mu ya?
Ömer çabuk çabuk koy vallahi ölürsün hemen.
Bir şey diyeceğim. Oğlum burada kimse kalmadı Ako.
<laughs> Şu A, B'de biri var değil mi?
Abi geldi abi.
Ya
İki kişi, iki kişi, iki kişi. Şerefsiz birden çıktı.
Oğuz ikimizin arasındalar. Şurası temiz mi şurası?
Drone var abi, drone var.
Şurası temiz mi ya?
Rejo orası temiz değil.
Aldım.
Drone var burada da.
Bir tanesi bende ya.
Abi şurayı
Aa oğlum arkamdan gelmiş. Rejo sağında.
aldım. Hadi. Oy. Hadi.
Salak mı beni görmüyor?
Fuse'da bitiriyor muyuz bu iş? Haydi haydi aldık.
<laughs>
2 kill'im var.
Herkes birer tane.
2 kill.
İyi bombalayacağım. İyi bombalarım burada. Ömer sana güveniyorum.
Ya ama <laughs> Ömer kapıdaki şeye yakalandı.
Tamam. Evet beyler, kameraları alırsak teşekkür ederim.
Harbi abi bir saklanayım dedim.
Oğlum adam ölmüyor lan. Oğuz öldür şunu. Lan şu doktoru öldürün lan artık.
İzleyin izleyin izleyin. Ana. <laughs>
Bırak abi onu, bırak.
İçeride mi öldü?
Evet.
Oho.
Bak karşındaydı orada.
Arkamdan geldi ya.
Nereden yedin? Arkandan mı gelmiş? Geldi abi.
Abi arkam.
Aa oğlum Claymore. Aa.
Patlattı.
Oğlum hayır, sonradan patladı Claymore. Bak yerde duruyor hala.
Aa.
Aa.
Bak o kötü kurmuş.
Kötü kurmuşsun çünkü.
Algılamamış. Evet kötü kurmuş.
Arkadaşlar bakın alanınız.
Her zaman kurduğum gibi kurdum. Ben de onun rahatlığıyla takılıyorum ha.
Ama gene de o mesafeden Claymore patlamadan seni vurabilir patlasa bile.
Ya tamam da kardeşim <laughs> ama yani bak siker.
Çünkü hemen. Yani oraya her türlü dönmen gerektiği için dedim abi.
Kes lan.
Pardon.
Kamera'dan bahsediyoruz oğlum. Pıt diye gitmesi lazım. Kötü bir olay yaşadık. Patladık. Hemen şimdi bir telafi ediyoruz. Üst.
İstenmeyen şeyler yaşandı.
Evet, üst kat.
Yani ben 3 kere adam vurabilirdim, senin için vurmadım.
Ne diyorsun ya?
Bak o kadar samimi söylüyorum sana.
Sen benim... <laughs> Ama bu yalan yakışmıyor sana.
Bence Caveira ban yiyecek. Ya elim soğudu ya.
<laughs>
Aa, başlamayacak herhalde.
Abi ne oldu? Sen benim MVP olmamı kaldıramadı oyun.
Ya bu gariban bir MVP olacak diye.
Hah, başladık mı?
Adam aha adam banı yedi.
Hangisi o? Caveira mı?
Peter.
Fokor yazmış o ne ya? Fokor ne biliyorsunuz mu?
Bu kadar beklemeli miydi peki ban yemek?
Geliştiriyorlarmış abi.
Bir şey diyeceğim. Biz bu Fuse'u ne yapacağız oğlum? Seninle beraber <laughs> oynamam lazım. Alt katta ne yapacağım oğlum?
Ağzıma sıçtılar amına.
Şuradan girelim ya. Oğuz. Oğuz buradan aşağıya nasıl bombalayacağız ya?
Biri camı kırdı.
Aynen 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 aynen.
Şurada.
Kim aldı?
Ömer o muydu camı kıran?
Evet. Aynen öyle.
Adamsın.
Hadi Oğuz girelim.
Kimsede can yok değil mi?
Ha, burayı açık bırakmış onu.
Abi buradaki Ömer abi ben değil.
Ömer mi? Hadi beraber girelim şuradan. Kimse benimle gelmiyor ya, alacağınız olsun.
Lan ben de ben de.
Varım abi, arkandayım, devam et.
Oğlum ne demek arkandayım, devam et ne ya?
Buradan bombala.
Kapıya bak hemen oraya.
Biliyorum.
Abi biraz daha bomba alabilirsin.
Adam burada adam.
Nereden?
Merdivende. Bombasana direkt merdiven orayı. Bombasana direkt.
Burayı mı?
Ha. Koş aşağı koş aşağı aşağı aşağı. Koş aşağı aşağı.
Aşağıdan mı?
Geldi beni şey yapacak. Tarıyor beni. Atıyor.
Koş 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 koş.
Attı.
Oğlum beni boğuyordu sen arıyor ne amına koyayım ya.
Tarıyor diyorum ya. Yanlış söyledim. Kanka tamam. Bakayım.
Ne yapalım onu Recep abi?
Siz niye hala yukarıdasınız? Ben aşağıya her yeri açmışım.
Abi bombalıyor, ben de koruyorum Allah aşkına.
Bu adam. Abi yere niye bakıyorsun sen?
Evet.
Oğlum burada adam.
Evet. 15 saniye kaldı.
Hayır ne onda?
Önündekini vur bari. Solunda hemen.
Ön solda.
Gördün.
Bomba kimde?
Caveira nerede? Bombayı koruyordur. Adamsınız.
Oy!
Evet, MVP geldi.
Ya bana geldi. Hemen izliyoruz abi yeni Zamazingo'muzu. Silah satıp aldık lan bunu. Ver coşkuyu.
<laughs>
Oo. Çok iyi.
<laughs>
Doktorunki de buna benzer bir şeydi.
Çok iyi ya.